Merhaba sevgili dostlar, Aslan İzinde YouTube kanalına tekrardan hoş geldiniz. Kocaeli Galatasaray maç sonrası sizlerle beraberim. Aslında ne diyeceğimi çok fazla bilmiyorum. Başlamak gerekirse bir yerinden oyunun kötü oluşu, yani sistemin Kocaeli'ye karşı çok kötü oluşu, 4-4-2 ile oynamamız ve en azından bunu çabalamamız çok berbat bir seçenek olmuş. Okan Hoca uzun süre sonra en büyük eksik kararını verdiği maç oldu. Icardi'yi kazanacağım diye maç kaybettik. Çünkü Icardi'nin maç içinde hiç olmaması bizi bir kişi eksik orta sahada 3'e 2 oynattı. Ki Torreira ile Lemina 1.90 dakika pozisyon top oynadılar Ajax maçında. Bu 90 dakikada yoruldular onlar da. Özellikle solda Eren'i beklerken Jakobs oynadı. Jakobs da yorulmuştu. Singo zaten maçta yoktu neredeyse. Hücum yapamadık. Hepsinin bence en büyük olayı forvette orta sahadaki bağlantı oyuncumuzun olmaması ve büyük bir kendi Okan Hoca'nın kendi ayağına sıkması sonucu bence biz bu maçı kaybettik. Selçuk Hoca'nın da hakkını yemeyelim. İlk yarıda birebirleri çok güzel karşıladılar. Birebir baskı yaptılar. Özellikle temaslı oyunda temaslı vücutlarını hissettirdiler oyunculara, Galatasaray oyunculara, özellikle Osimhen'e. Ve bence Osimhen'in en yorulduğu maç oldu bu maç. Çünkü Ajax maçından da bir yıpranmışlıkla geldi. Ama gerçekten dediğim gibi bütün hani hata ve konsantre eksikliği Okan Hoca'nın. Ben Okan Hoca'nın fetret dönemi yavaş yavaş başlıyor demiştim. Bunun da artık başladığını net olarak gördük. Bu birinci mağlubiyet. İnşallah şimdi birazdan Fener maçı başlayacak. Fener maçını izleyeceğiz. Onlar da umarım 1 puan veya 3 puan kaybederler de biz de bu hafta deriz ki çok şükür hani bir şey kaybetmedik en azından milli araya giderken. Onun dışında söyleyeceğim çok bir şey yok. Bu nazar boncuğu olsun. Aklımız başımıza gelsin ve yaptığımız eksiklerden, hatalardan ders çıkaralım. Galatasaraylı oyuncular Şampiyonlar Ligi'ni önemseyip ligi önemsemiyor mu? Bu gibi sorular var. Bunun cevaplarını arıyoruz. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nde başka, ligde başka oynuyorlar ve konsantre olamıyorlar.
Sane kötüydü. Belki Almanya milli takımından önce sakatlanmak istemedi. Barış o Ahmet Oğuz'u geçemedi. Yani onunla ikili mücadelelerini hep kaybetti. Bir ayakta duran Torreira Lemina'ydı. Torreira da sakatlandı. İnşallah çok önemli bir şey yoktur. Döner takıma. Davinson çok kendini yere attı. İkili mücadelelerde ayakta durması lazımdı. Abdülkerim bir şeyler yapmaya çalışıyor, çabalıyor. Ama orada golde oyla Torreira'nın o kadar basit çalım yememesi lazım ve o kadar basit bir gol yemememiz lazımdı. Ne goller çıkardık ama öyle kötü basit bir gol yemememiz lazımdı. Foul var diyorlar Serdar Dursun'a, İsmail Jakobs. Ben bunlara takılmıyorum. Benim düşüncem, sen düştüysen kalkacaksın. Foul'ü beklemeyeceksin. O orada düşünce İsmail Jakobs bekledi. Bunun dışında dediğim gibi hani inşallah bu bir nazar boncuğudur. Toparlarız, kendimize geliriz. Daha önemli maçlarımız var. Geçen sene UEFA Avrupa Ligi'ne nasıl bir konsantreyle başladık ve nasıl bitirdiğimizi hepimiz hatırlıyoruz. İnşallah öyle bir döneme giremeyiz, bir dönemeçe. Ben de bu kadar. Galatasaray'la kalın, sarı kırmızıyla kalın.